Hepinize merhaba arkadaşlar, ben BRK Project'ten Burak. Bugün sizlerle beraber kısaca bir kanal tanıtımı videosu çekiyorum. Çünkü bildiğiniz gibi kanal tanıtımı videom animasyon şekildeydi ve insanlar burada bu kanalda neler olduğunu tam olarak bilmiyordu. Ben de o yüzden daha açıklayıcı bir video çekmeye karar verdim. Şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi ben web sitemi kurdum ve web sitemden sonra da bu YouTube kanalını açtım. Ve güncel olarak bazı videolar yüklemeye çalışıyorum. Fakat birçok insan kanalıma geldiğinde ne tür videolar çektiğimi anlayamayabiliyor. O yüzden ben de animasyon videomu zaten izleyenler vardır, izlemeyenler varsa da ya şuraya ya da şuraya koyayım. O videomda animasyon olduğundan dolayı birçok kişi anlayamamış. O yüzden ben kısaca kanalımdan bahsedeceğim. Arkadaşlar ilk olarak bu kanalda, benim kendi kanalımda daha çok elektrik, elektronik, tasarım, grafik tasarım gibi ve Arduino üzeri, yani robotik kodlama üzeri videolar olacak. Yani daha çok teknolojik olarak ilerleyeceğim veya grafik tasarım falan da olacak. Arduino dersleri. Arduino derslerimiz var. Hala izlemeyenler varsa o oynatma listesinde linkini koyacağım i butonuna. Orada Arduino ile mBlock 5 ile Arduino dersleri veriyorum ve böyle videolar çekeceğim. Peki bu sadece 15 serilik ya da 10 serilik mi olacak şu anda tahmin edemiyorum ama bu kadarla kalmayacak. Orta seviye ve sonra da zor seviyeye geçecek. Ondan sonra ben şu anda Python eğitimi alıyorum. Python eğitimini anlatacağım. Bu şekilde gidecek. Onun dışında mesela 5 dakikada ücretsiz bir siteden nasıl logo yapabilirim? Ya da 1 dakikada nasıl logo yapabilirim? Ya da güzel bir logoyu Adobe Illustrator'la nasıl yapabilirim? Ya da Photoshop'la logo yapılır mı? Bu tarz soruların yanıtlarını arayacağız. Kanalımda bulunan bu tür içerikleri siz de hala devamının gelmesini istiyorsanız beğendiğiniz videolara beğenebilirsiniz ve abone olabilirsiniz. Arkadaşlar bildiğiniz gibi zaten benim kendi web sitem de var. Onu da aşağıdaki linkten takip edebilirsiniz. Aslında web sitede yazılar yazmaya çalışıyorum fakat çok yazamıyorum. Ama oraya da güncel olarak yazılar yazmaya çalışacağım. Bu videomuz bu kadardı. Tanıtım amaçlı bir videoydu. Yani insanlar kanalıma geldiklerinde ne tür içerikler çektiğimi merak ettiklerinden dolayı bu videoyu çektim. Bu videom yani kısaca bu kadardı. Hala kanalıma abone değilseniz aşağıdan abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.